Merhaba çocuklar. Bugün toplama işlemiyle ilgili problemler çözeceğiz ve işin asıl önemli olan kısmı bu problemleri çözerken adım adım nelere dikkat etmemiz gerekli onlara bakacağız. Hadi bir soru üstünden başlayalım. Birinci soru. Marketten 250 gram fındık, 125 gram fıstık, 150 gram leblebi aldım. Marketten toplam kaç gram kuru yemiş almış olurum? Öncelikle bana verilen bilgiler neler? Onları bir yazalım. Aldığı fındıklar 250 gram. Fıstıklar 125 gram ve leblebiler 150 gram. Peki bana neyi soruyor? Marketten toplam kaç gram kuru yemiş almış olurum? Yani fındık, fıstık ve leblebinin toplamını soruyor. O zaman hemen toplayıp toplam kaç gram kuru yemiş aldığını buluyoruz. Bu çok kolay bir problemdi. Aslında ne yapacağımız çok belliydi. 5, 5 daha 10, 2 daha 12, elde var 1. 2, 3, 4, 5. 525 gram kuru yemiş aldı. Şimdi soruları biraz ufak ufak karıştıracağız. Daha çok işlemli sorular yapacağız. Sırayla bakalım. Bir kitabın birinci cildi 230 sayfa, ikinci cildi 254 sayfadır. Üçüncü cildi birinci ciltten 30 sayfa uzundur. Buna göre bu kitap serisi toplam kaç sayfadır? Bakın çocuklar, öncelikle dikkatlice neleri biliyorum, yani bana neler verilmiş onları yazacağım. Önce soruyu bir bütünüyle okudum, sonra soruyu incelemeye başlıyorum. Ne diyor? Kitabın birinci cildi 230 sayfa. Birinci cildi biliyorum. 230 sayfa. İkinci cildi 254 sayfa. Onu da biliyorum. Hemen yazayım. Üçüncü cilt birinci ciltten 30 sayfa uzun. Bakın üçüncü cildi bilmiyorum. Üçüncü cilt 30 değil. Birinci ciltten 30 sayfa uzun. Yani 230'dan, birinci cilt 230'du. 30 sayfa uzun. Buna göre bu kitap serisi toplam kaç sayfadır? Yani birinci cilt, ikinci cilt ve üçüncü cildin toplamını soruyor. Bunu bulmam için önce ben daha neyi bilmiyorum? Üçüncü cildi bilmiyorum. O zaman önce bir üçüncü cildi bulayım. 230, 30 daha.
260 sayfada 3. cilt. Şimdi ne yapacağım? 1. cilt, 2. cilt, 3. cilde toplayacağım hepsini bulduğuma göre. 230, 254 ve 260. 4, 11, 14, elde var 1, 2, 4, 6, 7. 744 sayfaymış, bulduk bile. Önemli olan soruyu dikkatlice okuyup onu çözümleyebilmek. Üçüncü sorumuza bakalım. Rakamları birbirinden farklı 3 basamaklı en küçük sayının kendisi ile toplamı kaçtır? Öncelikle neyi bulacağım? Rakamları birbirinden farklı, 3 basamaklı en küçük sayıyı bulacağım. En küçük olması için yüzler basamağına yazabileceğim en küçük rakam 1. Ama ne diyor? Dikkat, rakamları birbirinden farklı. Onlar basamağına ne yazabilirim? Birden küçük bir de 0 var. Yüzler basamağına yazamıyorduk onu. Peki birler basamağına artık 0 yazamam. 1 yazamam çünkü rakamları farklı. Birden sonra ne var en küçük? 2. Sayımızı bulduk, 102. Şimdi neyi soruyor? Bunun kendisi ile toplamını. Yani 102'nin 102 ile toplamını soruyor. Topluyoruz. 4, 0 ve 2. İşte cevabı bulduk. Hadi dördüncü soruya bakalım. İçinde 298 litre su olan havuza 312 litre su koyuluyor. Havuzun tam olarak dolması için 55 litre daha suya ihtiyaç olduğuna göre havuz kaç litre su ile dolmaktadır? Bakın çocuklar, bunu şekil çizerek çok kolay bir şekilde yapabiliriz. Bu bizim havuzumuz olsun. Havuzun içinde 298 litre su varmış. Bunu o zaman bir yazalım. Burası, buraya kadar mesela 298 litre olsun. Devam ediyorum. Havuza 312 litre daha su koymuşlar. Bunun üstüne 312 daha eklemişler. Ve ne olmuş? Havuzun tam olarak dolması için 55 litre daha suya ihtiyaç varmış. O zaman buraya kadar dolması için bir 55 litre daha koyması lazım. Bakın şimdi görüyorum aslında. Kaç litre su ile tamamen dolar havuz onu soruyor. 298, 312 ve 55'in toplamıyla bu havuz tamamen doluyormuş. O zaman biz bunları toplayalım ve sonucu bulalım. 312, 298 ve 55.
8, 2 daha 10, 5 daha 15. Elde var 1. 10, 15, 16. Elde var 1. 5, 6. Demek ki havuzumuz 665 litre su ile dolar. Beşinci soruya bakalım. Bir otobüs 288 kilometre uzağa gidip aynı yoldan geri döndüğüne göre otobüs toplam kaç kilometre yol gitmiştir? Bakın bir otobüsüm var. Ve bu otobüsüm 288 kilometre buradan başlamış. 288 kilometre yol gitmiş. Sonra aynı yoldan bir de geri dönmüş. Yani bir 288 kilometre daha gitmiş. O zaman toplam kaç kilometre yol gitmiştir? 2 tane 288. Toplayalım ve cevabı bulalım. 8, 8 daha 16, elde var 1. 16, 17, elde var 1. 2, 2, 4, bir de elde 5. 576 kilometre yol gitmiştir. Hemen 6. soruya bakalım. Emel ve iki arkadaşının yaşları toplamı 92'dir. 4 yıl sonra yaşlarının toplamı kaç olur? Şimdi kaç kişi var burada? Emel var. Emel'in birinci arkadaşı var ve ikinci arkadaşı var. 3 kişi. Bu üçünün yaşları toplamı 92'ymiş. 4 yıl sonra yaşlarının toplamı kaç olur diyor. Bakın 4 yıl sonra Emel ne olacak? 4 yaş büyüyecek. Birinci arkadaşı ne olacak? O da 4 yaş büyüyecek. İkinci arkadaşı ne olacak? O da 4 yaş büyüyecek. Demek ki şimdiki yaşları toplamından 4, 4, 4, 3 tane 4 yaş daha fazla olacak yaşlarının toplamı. 4 yıl geçince sadece birisi 4 yaş büyümüyor. Üçü de 4'er yaş büyüdüğü için benim bu toplama 3 tane 4 eklemem gerekli. Yani 12 eklemem gerekli. 3 tane 4 12 idi. 92 ile 4, 4 ve 4'ü topladım. 12, 13, 14. Elde var 1, 9. Bir de elde 10. Demek ki 4 yıl sonra yaşlarının toplamı 104 olacakmış.
Yedinci sorumuz. Fırında bir günde 185 simit, simitlerden 62 fazla ekmek satılmıştır. Buna göre fırında bir günde toplam kaç simit ve ekmek satılmıştır? Bakın yine yazıyorum buraya. Neyi biliyorum? Bir günde satılan simit sayısını biliyorum. Bir günde 185 simit satılmış. Simitlerden 62 fazla ekmek satılmış. Bakın kaç ekmek satıldığını bilmiyorum. Sadece simitten 62 fazla satıldığını biliyorum. O zaman önce kaç ekmek satıldığını da bulmam lazım. Simitlerden yani 185'ten 62 daha fazlaymış satılan ekmek sayısı. O zaman ekmek sayısını da bulacağım. Daha sonra bana neyi soruyor? Bir günde toplam kaç simit ve ekmek satılmıştır? Sonra bulduğum ekmek sayısıyla simit sayısını toplayacağım. O zaman ekmek sayısını bulalım. 5, 2 daha 7. 8, 6 daha 14, elde var 1, 1, bir de elde 2. 247 tane de ekmek satılmış. İkisinin toplamını hemen buluyoruz. 12, elde var 1, 12, 13, elde var 1, 2, 3, 4. Kitabımın ilk hafta 64 sayfasını, ikinci hafta ilk haftadan 18 sayfa fazlasını okudum. Okunacak 82 sayfam kaldığına göre kitabım kaç sayfadır? Bakın, kitabımın ilk hafta 64 sayfasını okudum. İkinci hafta ilk haftadan 18 fazla. İkinci haftayı bilmiyorum. İlk haftadan yani 64'ten 18 fazla. 82 sayfada kaldı. Kitabımın uzunluğunu soruyor. İlk hafta okudum, ikinci hafta okudum ve geriye kalan sayfaları da üstüne eklersem kitabımın toplam uzunluğunu bulabilirim. O zaman ilk önce ikinci haftayı bulalım. 8, 4 daha 12, elde var 1. 6, 1 daha 7, bir de elde 8. Şimdi bunları toplayalım. 82, 82 ve 64. 8, 16, 6 daha 22. Demek ki kitabım toplam 228 sayfaymış. Evet, son iki soru. Bir toplama işleminde birinci toplanan 150, ikinci toplanan 282 arttırılırsa toplam kaç olur? Bir toplama işlemim var.
Buradaki sayıyı 150 arttırırsam sonuç ne olur? Sonuç da 150 artar değil mi? Peki buradaki sayıyı 282 arttırırsam ne olur? Sonuç yine 282 daha artar. O zaman bunu 150, bunu 282 arttırdıysam benim sonucum 150 ve 282 artacak. O zaman hemen ikisini toplayıp cevabı bulalım. 2, 3 ve 4. Son soru. Bir mağazada 78 elbise, 65 pantolon, elbise ve pantolonun toplamı kadar gömlek satılmıştır. Mağazada satılan giysilerin toplamı kaçtır? Elbiseye E diyeyim kısaca. Ne kadar? 78. Pantolona P diyeyim. 65 tane. Bir de gömlek satılmış ama onun sayısını bilmiyorum. Onun sayısı ne kadarmış? Elbise ve pantolonun toplamı kadarmış. Elbise ve pantolonun toplamı kadarmış. O zaman hemen yazıyorum. Elbise 78, pantolon 65. Bunları toplayarak gömleği bulacağım. Daha sonra satılan giysilerin toplamını soruyor. Daha sonra da hepsini toplayacağım. Bakalım önce kaç gömlek satılmış? 8, 5 daha 13, elde var 1. 13 bir de elde 14. 143'te gömlek satılmış. O zaman hepsini toplayalım. 143, 78 ve 65. 5, 3 daha 8, 8, 8, 16. Elde var 1. 10, 17, 18. Elde var 1. 1, 1 daha. 2. Demek ki mağazada satılan giysilerin toplam sayısı 286'ymış. Çocuklar, aslında problem çözmek hiç zor bir olay değil. Yapmanız gereken sadece belli başlı şeyler var. Yani burada aslında en önemli olan şey sizin bu soruyu anlayabilmeniz. Dikkatlice okuyabilmeniz, bize neyi vermiş, neyi vermemiş. Tam olarak onları böyle küçük notlar halinde yazarsanız problemleri çok daha kolay çözeceksiniz. Evet, bugünlük bu kadar. Görüşmek üzere.